Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde kılavuz plakayı çizelim. Yani bu bandı zımbalardan, kesme erkeklerinden sıyıracak bir plaka çizmemiz lazım. Yalnız kılavuz plakalı kalıp pek çizmediğim için arkadaşlar şu pim aralıklarını ben normal çizdiğim çeliklere göre bırakmıştım. Ama bunlar yetersiz kalacak. Bunu birazcık kaydırmamız gerekiyor. Öncelikle şunları bir düzeltelim. Ondan sonra çizimimize devam edelim. Buraya mesela ne yapalım? 55 yapalım. Şurayı da arkadaşlar hatta 55'e 60 yapsak daha iyi. Evet. Tamam, burayı kaydırdık. Şimdi gelelim şunu da düzeltelim. Hem düzeltmeler nasıl yapılıyor onu da görmüş olun. Buradaki contact constraint'i kullanabiliriz. Direkt bununla bunu merkezletelim arkadaşlar. Ve çizimden çıktım ve tasarımım düzelmiş oldu. Şimdi buraya geliyorum. Alt gruba bir part dosyası eklemek istiyorum. Ekledim. Evet dedim. Geldim buna sağ tuş yaptım. Properties'ten. Bu sefer kaç oldu arkadaşlar? P102. Kılavuz plaka diyorum. Nokta 1 dedim ve kayıt ettim. Şimdi arkadaşlar bu sefer de diş çeliğin üstüne çizim açacağım. Geldi. Şu şekilde dikdörtgenimi çizdim. Ölçülendirmemi aldım. Geldim bunları arkadaşlar direkt coincidence diyorum. İki kenarı seçip sağ tuş yapıp coincidence dedim. Hem bunları da hatırlamış olalım. Şimdi ne yapacağım? Buna kalınlık vereceğim. Kaç milimetre vereceğim? Bu arada arkadaşlar şu yan çakının çizgisini ben sizin için düzelttim. Bilginiz olsun. En son bu halini alırsınız. Buna 28 vermemiz yeterlidir. Evet, 28 milimetre kalınlık verdim. Bu benim için kafidir, yeterlidir. Hemen şu pahlarını kıralım. Ne içindi? Hem görsellik için hem de el yaralanmalarını engellemek için. Evet arkadaşlar, bu yüzeyde çizim açıyorum.
Pardon. Şunları geleceğim. Hepsini tek tek seçip çizimden çıkıp keseceğim arkadaşlar. Buna da yarım milimetre boşluk vermemiz yeterli. Zaten baskı plakalarında biz genellikle yarım milimetre boşluk veriyoruz. Baskı çeliklerinde değil, plakasında demeyeyim de plakalarda 3'er milimetre boşluk veriyoruz. Çeliklerde 0,5 milimetre. Bunların hepsini çok net anlayacaksınız arkadaşlar. Bol örnek yaptıktan sonra. Bu çünkü daha ilk örneğimiz, ilk kalıbımız. Anlamayabilirsiniz, normaldir. Okeyledim ve yarımşar milimetre boşluk oluştu. Peki hocam bizim zımbamız böyle mi olacak? Yarı bu şekilde mi olacak? Hayır arkadaşlar, zımbayı koyduktan sonra buna bir de oyma işlemi de yapacağız. Çünkü biz bu kadar ince parçayı bağlayamıyoruz. Farklı bağlama yöntemleri var ama size ilk önce ben bunu cıvatalı bağlamasını göstereceğim. Ondan sonra askılı bağlama şekilde var. Onu da anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Hepsini göstermiş olacağım. Evet, boşaltmalarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar ben geliyorum. Ezilmeyi gizledim. Diş çeliğimi gizledim. Ve geldim kılavuz plakamı bu sefer alttan skeç açtım. Ve şu şekilde kademeli bir çizim yapıyorum. Çünkü bandın boşluğunu vermek zorundayız. Arkadaşlar yandan herhangi bir yaylı dayama olmadığı için banda sıfır çizmek zorundayız bu boşluğu. Ki sağa sola kaçmasın diye. Eğer ki pilotlama yapmış olsaydık o zaman yine bir sıkıntı yaşamazdık. Geldim buraya coincidence derim. Evet, çizimimi yaptım. Şurayı ortada bırakmanız yeterlidir. Kes diyorum. Kaç milimetre? 5 milimetre. Evet, gördüğünüz gibi bandımın yolunu da yapmış olduk arkadaşlar. Hatta şuna, yani bunu çok hassas olduğunu düşünmezsek eğer %5'lik bir bantın rahat gireceği şekilde bir işlem yapabiliriz. Buraya da 0,05 diyelim. Onaylayalım. Gördüğünüz gibi çok hafif bir boşluk oluştu. Sadece bant rahat girsin diye arkadaşlar. Şimdi şu bandımı da bir gizleyeyim. Bandın giriş kısmına pah kıralım. Rahat girsin. Ne kadar?
10 mm olsun, 15 derece olsun. Şuraları da gelip radyüs kıralım. 5'lik radyüs yeterlidir. Evet, güzel. Bandımızı rahatlıkla ağızlar ilerler arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi montaj deliklerimizi deleceğiz. Hemen bu yüzeyde sketch açıyorum. Geldim 4 tane noktamı yerleştirdim. Şimdi bunu buradan çizgisel görünüme çevireceğiz arkadaşlar ki şuradaki cıvata boşluklarını görelim diye. Kaç? 15. 15. Burası problem yaratabilir. Çünkü zımbayı koyduğumuzda büyüteceğiz orayı. Cıvatalı bağlama yapabilmek için. Sıkıntı yaratacağından dolayı <clears throat> ya arkadaşlar burayı uzatacağız. Ki bazı şeyleri sonradan daha net görüyorsunuz. 35 verelim yeterli. Ya da plakalarımızı genişletebiliriz. Evet arkadaşlar, çizimden çıktım. Diyorum ki hole komutuyla buraya delik del. Kaç olsun? 11 dedik. Up to next tipten burayı seçiyoruz. 18 dedim ve 15 yaptım. Çoğaltma işlemi yapıyorum ve onayladım. Deliklerim çoğalmış oldu. Tekrardan tıkladım arkadaşlar. Şimdi bir de bunu merkezleme pimlerini koyalım. Burayı 15 yaptım. Burayı yine 12 yapalım. Buradan burası şöyle bir bakayım arkadaşlar neredeydi? Evet, buradaydı. 60 olsun. Buradan burası da 65 olsun. Okey okeyimizi de yapalım.
Ve deliklerimi deliyorum. Kaç? 10'luk deleceğim arkadaşlar. Simple dedim ve onayladım. Çoğaltacağız ve okeyleyelim. Evet arkadaşlar. Kılavuz plakamız bitti. Şimdi bunu kayıt edeceğim. Geldim alt gruba çift tıkladım. Kayıt et dedim. Hemen bunun renklendirmesini de yapalım. Nerede yapalım? Tek çağırıp yapalım. Daha net görürsünüz. Ben genellikle öyle yapıyorum. Part body'yi seçtim. Geldim bu renk dedim. Burası ve burası taşlansın dedim şu üç yüzey. Ve arkadaşlar şuralara bakın şuraları yeşil yapalım. Neden? Çünkü buralardan ne geçecek? Bant geçecek. Tamam. Şimdi zımbaların geçeceği yere de arkadaşlar şöyle hassas işleme verelim. Evet. Pim deliklerinde mavi yapmayı unutmuyorduk. Koyu mavi, hatta lacivert. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kılavuz plakanın da renklendirmesini yapmış olduk. Ne kaldı şimdi? Dişi çeliğe montaj deliklerini delmemiz kaldı. Hatta şöyle, evet, eksenleri seçebiliyorduk. Direkt eksenleri seçelim. Eksenim, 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 eksenim. Eksenle yüzeyin çakıştığı yere nokta yerleştiriyor. Yüzeyimi seçtim. Komple mi delinsin? 30 mm delmek bizim için yeterli. Delete diyelim. Hatta komple de patlatsa olur arkadaşlar. Zaten 5 mm kalıyor. Çok da sıkıntı değil. Buradan metrik tin pitch'i seçiyorsunuz. Tamam dedim. Pardon arkadaşlar. İkincisini tik olanı seçiyorsunuz. Metrik 10 dedim. Okeyledim. Ne yapacağım? Bunu da çoğaltacağız. Noktalarım bu. Yüzeyim bu. Arkadaşlar diş açılmış yeri, diş yüzeylerini sarıya boyuyoruz. Şimdi bir de pim deliklerini de delip dersimizi bitireceğiz.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Dairemle noktamı merkezde tutuyorum. Veyahut da Project'ten de direkt arkadaşlar ekseni seçerek de halledebilirsiniz. Kılavuzumuzu gizleyelim. Daha rahat hareket ederiz. Evet. Seçtim. 3D kapatıyorum. Geliyorum buraya direkt onluk yazıyorum arkadaşlar. Ve kılavuz plakamızın montaj deliklerinde delmiş oluyoruz. Pim deliklerinde yine laciverte çevirdim. Şunları gösterelim. Evet arkadaşlar, kılavuz plakamız da bitti. Kayıt ettim. Hatta bunun yüzeyini taşlamasanız da olur, fark etmez. Ama oturan yüzeyleri muhakkak ve muhakkak taşlayın. Bunu taşlamadan kaldıralım. Şu şekilde yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.